Yayınıma hoş geldiniz. Emekliye dev zam müjdesini Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'daki bu dev mitingde verdi. Bu yaptığı konuşmada, mitingde yaptığı bu seslenişte emeklileri unutmadı. Emekli maaşlarını 7500 TL'ye çıkardık ama şimdi tüm maaşları kapsayan bir artışı başlatıyoruz ve bu artış, evet bu artış refah payıyla da taçlanacak dedi. Özellikle kalabalığa seslenirken emeklilerle ilgili bu müjdeyi verince tabii ki mitingde büyük bir coşku yaşandı. Yani emekliler hem enflasyon farkını aldıkları gibi hem de seyyanen zam tadında bir zamma kavuşacaklar. Ve bu müjdeyi verirken şimdiye kadar verdiğim sözü zamanında tuttum mu? Tuttum. Şimdi de bu konuda bu sözü yerine getireceğim dedi. Yani bu olay artık önemli bir cenaha doğru gidiyor. Bu olay kritik bir döneme doğru gidiyor. Artık emekli maaşının orta ölçekli maaşlar, çalışan maaşlar seviyesine gitmesinin zamanı geldi aslında. Artık emekli maaşları, evet emekli maaşları hatırı sayılır bir duruma geliyor ve bu zammın evet müjdesini bu dev mitingde verdi. Sevinçliyiz emekçi için, mutluyuz emekli için, gerçekten kıvançlıyız emekli için. Bu işin artık kesinleştiğini görmek, bu kadar insanın önünde verilen sözün Temmuz ayında evet gerçekleştiğini görmek de oldukça mutluluk verici olacak. Evet, güzel haberler vermeyi seviyorum. Emeklim, işte sonunda geldi zammın. Sadece enflasyon farkı değil, ayrıyeten refah zammı alacaksın. Maaşlar ihya olacak. Evet, bir dahaki yayında bu gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Yorulmamaya devam edeceğim. Beni izlemeye devam edin.